Evet abi. Geldik çöplüğe. Bu çöplükteyiz abi. Mekan bizim. Oğlum ya geçen bir suikast girişimi atlatmışım. Çok riskli oldu. Tesis açılışı yaparken bomba attılar. Ne diyorsun hocam? Biz bunları dinledik galiba ya. Bir daha dinleyelim. Ben bir daha dinlerim aga. Kahvemizi içiyoruz çek. Ama çok az kaldı. Yüzüme yüzüme parlıyor anasını sattımının ekranı var ya. Yapma ya, yanarız. Yapma, başımız belaya girecek. Başımız belaya girecek. Salak salak hareketler yapma be. Geldik ustam. Şimdi benim yaptığım bir hata var şey burası için. Bu bölgeyi tek şerit yapmam gerekiyor öncelikle. Çünkü millet U atıp buradan giriyor. Bu yanları ağaçlı yol. Böyle bir tek şerit. Aynen bak şimdi bunların hepsi malladı. Ve oraya ışık koymanıza hiç gerek yok ya, biliyor musunuz? Şuraya stop line çek yeter. Onun dışında trafik akışkanlığı %85 olduğunu umuyorum bu bölüm başında. Gözümün önünde %2 düşmesi biraz koydu. Koydu. En son burada 2 TS'de <clears throat> gelen gelmiş. Güzel gelişmeler var. Tesis boş. Çok güzel. Tesisi boşaltmışız. Bu saatten sonra bu tesis mi doldu? Evet, bu tesis doldu. Artık bu tesisi kıpırdatamayacağız. Tesisi boşalttıysak yıkalım. Sonra bunu boşaltalım. Şu an bu 22 derken ben çöpü... Oo. Çöpe %100 verelim o zaman. Gece ve gündüz. Çöpte daha kapasitesi yüksek olsun. Bunu boşalttıktan sonra bunu da yıkalım. Yollar hala karlı. Çok komik. Onları düzeltmemiz lazım ya. Kar küreme alanlarını aktif etmemiz lazım. Daha çok yer lazım. Burası niye böyle? Tam buraya kar küreme tesisi inşa edelim. Kar küreme tesisleri gerekeni yaparlar. Çıkış yapıyorlar zaten. Tarihi bina olarak işaretlemem gerek yok senin. Çıtırdığından bir trafik olduğundan dolayı burayı çözemedik gitti ya. Şu yolu benim almam gerekiyor ama hala yani olmuyor. Var kafamda bir şey ama yapacağım. Dur, sermaye yetmeyebilir. Planımızı yapalım. Bu buradan, bu yol biraz ilerler. Şöyle bir çıkar. Buradan geçebilir mi bilmiyorum. Şöyle bir yerden geçiririz. Ya da gerekirse bütün hepsini taşırız. Şöyle. Tam bu yol. Buradan herhangi bir yol geçer mi şu an? Geçiyor ya. Bunu da buraya koydum mu geçiyor geçiyor. Kumar oynamayalım. Geçtiğinden %100 emin olalım. Şuradan hafif çıkıntı verip şu yolu şuradan uzatacağım. Sonra buraya bağlayacağım. Olacak. Sonra bunu buradan geçireceğim. Buradaki yolu... Lan! İtfaiye çıktı mı? Güzel. Oradan aktarma yaptırıp yaktıracağım. Anana kısmaya geldim, ses arttırdık ama. Oo, mobilya fabrikası ama kağıt artı kereste ikisi de şey mi? Üretimimizde mi? Kağıt, kereste. Batı Vadi şehri üretime hız kesmeden devam ediyor. Bu park mı burası? Bu şarkıları tekrar tekrar dinlemeyi seviyorum. Şu alana kurdum. <clears throat> Üretim oranımızı ilk etapta %50'ye çekelim. Hı. Şu an buraya kağıt geldi fakat kesilmiş kestere aktarımı yapılamıyor. Az siktir, üniversite açılmış. Üniversiteyi bu ne?
Sauna. Sauna buraya gelsin. Uni nerede? Tamamdır. Uni burada agalar. Bir tane uni yeter. Suyu yok. ODTÜ'nün suyu yok. Seven Hill University. Ha, anlayan anladı. İnce. Tamam. Üretimi %150'ye çıkarım baylar. Şimdi başlayabiliriz. First time. Gel. Tamam, çok güzel yaptım. Şu an ay. Tamam. 0 0 0 0. Şimdi bir line'ları kendi haline bırakmak istiyorum. Düzelecek mi? Bir şey olacak mı? Tamam. Oradan itibaren durak kestin. Şimdi zaten artık bu saatten sonra o alanda herhangi bir etkinliğin olmayacak. Ondan dolayı. Şimdi ne yapacağız? Tabii ki de böyle bitmedi bu olay. Böyle yapmak zorundayız. Dur. Factory Road nerede? Tamam, anlaşıldı, tamam, Factory Road. Bunun double'ı nerede? Tamam. Şimdi bitmedi. Tabii ki de biter mi? Allah kahretmesin bunu. Tamam, bağladım. S clap. Şimdi bu line durağı hareket ettireceğim ama. Heh heh, line. Oğlum gelsene. Lan yol işte. Kaldırdım. Ananın ki. Bu ne? Tamam, bir paso kaldırıyorum bütün durak line'larını. Güncelleme, upgrade yapmam lazım. Beynim yandı çünkü. Benim de beynim yandı. Tamam, şu an herhangi bir aktif line yok. Line başladı. Line birinci durak. Line birinci durak. Line ikinci durak bitti. Mezarlık önü durak. Line birinci durak. Line ikinci durak. Line üçüncü durak. Line birinci durak. Line ikinci durak. Line üçüncü durak. Line dördüncü durak. E ananın şeyi, bu yolun da anlamı kaldı. Tamam, ben bu yolu yıkarım ki. Bir boka yaramıyor. Line dördüncü durak. Kafama sokayım. Bu yola hiç gerek yokmuş. Tamam. Bana hava hoş yani açıkçası. Ama işte burayı ne yapmışım? Double 3 şeritli yanlara ağaçlı yol yapmışım. Bir buralar şöyle çok daha güzel durur o da. Buralara line yapıldı fakat evet, buralara ışık koymuşlar. Tam buraya ışık koymana gerek yok. Fakat artık trafiğin akmaması için bir sebep yok. Şuradaki trafik akmıyor. Ben onu çözeceğim. Şunları bir boşaltayım. %35 boşaltıldı. Onlar boşaltıldıktan sonra ben çözeceğim onu. Bu 36, bu 39, bu da full kapasite. Bunun large garbage truck. Tamam, hepsi large. Yanıyoruz. Ya yapacağım itfaiyeler için hızlı gelmeleri açısından bir yer ya, bir yerde sıkıntı çıkacak. Ve evet, kar küreme araçlarının onlar için şurayı düşünüyorum. Onlar olabildiğince uzaktan gelmeliler ki. Bu nasıl bir yer ya, beni. Aa, biri ölmüş hala. Oo, dolduk mu? Hayır. Trafik. İnce bir mezarlık neden pek gerekli olduğunu düşünüyor muyuz? Yakma yeri yok mu ya? Külleri yani. Abo. Tamam, şu an yolların karlanması gayet normal. Sonuçta baktığın zaman şu an şey yok. Efektiflik açısından söylüyorum. Bunu geçiyoruz. Şarkı dinlenir aga. Ben dinlerim aga. Kar küreme araçlarının daha efektif olmasına ihtiyacım var. Şu an trafiği çözdüm. Fakat çıkışta sıkıntı oluştu bu sefer de. Yani bütün şehir oradan çıksın. Bütün şehir şuradan çıkış yapacak. Tamam, bitti trafik. Orada sonsuz döngüye giren arabalar var galiba. Yok. Neden öyle bir şey oldu ki? Ben o Yani araba şey yapıyor. Şuradan ben niye parmağımla gösteriyorum ama. Şuradan geliyor, şöyle gidiyor. Çıkış için tamam. Çözdük. Trafiğin akışını %90 üstü istiyorum. Evet, %90. Standart. Şimdi mezarlık için oraya AVM'nin karşısına da mezarlık istemiyorum. Alan boş değil derken buraya mezarlık koyayım. Lüks araçla çıkış yapsın. Ya bilmiyorum yani neden böyle olduk. Buradaki bütün araçlar da kullanıma girecek şimdi. Sağlık alanına %150 harcama yapmıyorum ama ceset kokusunun nasıl bir şey olduğunu bilmiyor lavuk. Trafik akışkanlığını yüksel. Oo, nerede düştü? Şehre girişte hiçbir sorun yok. Çıkışta hiçbir sorun yok. Çünkü akan akıyor yani. Kimse duraksamıyor. Şu an ne yani? Şu an herhangi bir sorun yok. Paramız da güzel geldi çıtırdan. Buradaki üretim günden güne artıyor. Level upgrade'i gelmiş zaten. İşçi lazım. İşçi lazımsa iş alanı oluştur. Depolarımız dolu mu? Oho. Üretim tesisi vakti. Orman işçileri için bir baraka açayım. Açtım. Aynı zamanda kereste kesim fabrikası bir adet var. Ondan bir tane daha şuraya kurdum. Bu iki şey sayesinde daha çok işimiz olacak ve bu sayede biz katlayarak gelişeceğiz falan. Çok iyi haber. <coughs> Yeni toprak almak istemiyorum. Şu an hiçbir çöp aracının tamamı çalışmıyor ama ülkede, yani daha doğrusu şehirde bir mezar problemimiz var. Ölüler taşınamıyor. Onunla ilgili şu an ikinci mezarlığı aktif ettik ama o da tam performans çalışıyor. 1, 2, 5, 7, 20, ananı avradını. Şehrin belli başlı bölgelerine dağıtmam daha efektif olabilir fakat bu da işte alana ihtiyacımın olduğunun göstergesi. Yani ölü yakma yeri gelse çok mutlu olacağım. Buraya yani çocuk şeyinin arkasına, okulun arkasına şey mi yapayım? Ölü mezarlığı falan mı yapayım? Sus. Başımdan aşkın zaten yeterince, bir dakika. Çöp kutusunun karşısına da mezarlık yapmak istemiyorum, üzülürüm. Şuraya yaptım o zaman. Luxury car. Yeterince su yok diye diye içim dışım soldu, kafayı yemek üzereyim ya. Lise anlamında yetmiyoruz. Yetmeyelim. İlkokul anlamında ucu ucuna yetiyoruz. Yine anlamında yetiyoruz. Yaratıcı Sanat Enstitüsü'nü kurmak istiyorum buraya. Creative. Creative. Sanat ne demek acaba? İngilizce'de sanat ne demek? Çeviriden bakmak istiyorum. Art. Art sanat. Creative Art Institute. Belki. Belki olabilir. Bu yol gayet... Ne lan? Nasıl bir yol lan bu? Burada ışık mı var? Niye ışık var? Bu ne ya? Çok kötü olmuş burası. Evet, başladık. Şehirden çıkış trafiği başladı. Akan bir trafik başlaması beni mutlu ediyor ama şehrin içine kadar uzaması da bir yandan benimki hocam dedirtiyor yani. Metronun bir tık revizasyonuna gidebilirim. Revizasyondan abi sonra çok sıkıntı çıkıyor ya. Metroda çok sıkıntılı. Nasıl düzelteceğiz abi metroyu ya? Hangisini düzelteceğim? Ay parçası gibi kendime de tutmak istemiyorum. Oldu be. Güzel oldu. <laughs> Ben de aydınlandım anasını satayım. Bir hoş gözüktü değil mi gözünüze? Bence de, bence de, bence de. Benim de gözüm hoş gözüktü. Heyecan yapmayın sakın. Heyecan yok sakın.
City Skylines gel buraya bebek. En çekici kent ödülünü alırım tabii. Görmüyor şu upgrade'leri görmüyor musun? Şimdi burası sanayi alanı. <clears throat> Şehir gelişmek istiyor. O zaman şehre istediğini verelim. Çıtırından uzayalım. 2 2 2 2 2 2. Çok güzel. Yoğun apartman bölgeleri hala yapmayacağım. O konuda biraz şeyim, ihtiyatlıyım. Açıkçası beklemedeyim daha doğrusu. Kafamızda bazı şeyler var ustam. Atık su ve normal su alanında sorun yok. Herhangi bir diğer şeyde de sorun yok. Ne yanıyor? O park yanıyor. Yetişsinler o zaman. Tramvayda çok bekleyen var. Gündüz tramvay, yeni tramvaylar çıkart. 15 tramvaya kadar çıkacağını düşünüyorum. 14 mü? Neden her şeyde ucu ucuna kalıyor ya? Tır giremez. Devam. Şehir trafik akışkanlığı %85 üstü. Onu ne avradını 90. Böyle bir şehirde %90 trafik akışkanlığını nah buluruz. Buraları da uzatacağız. Bu mezar artık bak mezarlık sorunu gitti. Bir kere başladım mı bu tür sorunların zincirleme reaksiyon oluşturmasından dolayı sıkıntı çekiyoruz. Bu da fazla aydınlatıyor. Bu iyi ya. Hiçbir şey değişmiyor ki. Gündüz olduğuna ben gece oyundayken şey oluyor. Hiptonik özellikleri olan benimki hiptonik kurbağa ne kanka? Kanka bro. Ben böyle şarkılardan sıkıldım. Dur. Bulacağım şimdi, çok güzel şarkılar bulacağım.
Hayatım böyle on numara, forma giymem ama on numara.
Korkmuş olabilirsiniz. Ben altıma sıçtım çünkü. Ben altıma sıçtım çünkü. Çok yükseliyor. Bir yeter. Şimdi bir market ihtiyacı vardı. Burası full market. Oğlum ya ben çok güzel yerleştim. Orion AVM. Uygun AVM pardon. Çorlu'da Orion. Şu yolun bağlantısının hiçbir önemi kalmadı ya. Aslında bir saniye ya. Ben yanlış yapmışım bir şeyleri yine. Yo, doğru yapmışım. Aklıma bir an başka bir şey geldi. Yani bu çöp kamyonu buradan çıkıp şöyle şöyle çıkabiliyor. Yani şehir dışına çıkması için şuradan geçmesine falan da gerek yok. Vergi indirimi vakti boys. Yani yapacak bir şey yok. Ben yıkmaktan bıktım. Onlar vergi indiriminden şikayet etmekten bıkmadılar. <laughs> Benim sanayi alanında yaptığım peyzaj. Ya bir şeyi çok iyi anlıyorum. Sanayi alanında benim çıkarmamam gerekiyor bu lavukları. Aslında şuraya sadece tek şerit giriş yapsam. Evet ya. Aa, he ama olmaz. Polis karakolu var orada. Mobile Command Car çıktı az önce. Güzel. Ceviz apartmanımız yükselişte. Yıkılmayın ya. Siz devam edin işlevselliğiniz. Alıcı yok. Ne yapayım abi? Arz talep. Bebek bezi üretin. Alıcısı çok. Yeter.
Oy. İzle şimdi bak, rahatlatıcı ASMR tadında bir video. Tık tık. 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 Aa, eşit olmamış. Fire station time. Buraya. Large fire engine. Bir de hastane kuracağım. Ölü yakma yeri değil ya. Üni'ye bir tık yana kaydırayım. Yok mu üniversite hastanesi? Üni'yi bir tık daha yana kaydırayım. Buraya sığacak inşallah. Çok para harcayacağım yoksa. Large ambulance. 500 hasta kapasiteli. Isıtmada sorun yaşıyoruz. Isınmada yaşadığımız sorunu giderme challenge. Tesis aktif arkadaşlar. Devam. Oğlum yan tarafta %50, %150 üretim var. Salak mısınız Cemile Hanım? Stadyum yapalım. Neredeydi o? Park bahçenin hangi kategorisindeydi ya? O siktir. Snowy. Bakayım nasıl yerler? Ay. Buz pateni pisti. Burası neresi? Diğeri nerede lan? Bu ne? Kızak. Ay çok güzel. Lan. Ölme lan. Ölme lan. Anafor öldün la. Beni vurdun lan. Gönlüne göre versin. Trafik akışkanlığı %85 üstü. Oy 90. Yapacağım abi ya. Benim de içime tak etti. Easy. Club. Şimdi bak. Şu durağı şuraya taşıyacak. Yaptık bir şeyler yine. Oldu ama simetri hasta 15 yıllık simetri hastalığımı geçirmiş bulunuyorum. O yüzden mutluyum. Ve sanayiye indirim. Vergi. Sanayi yıkamam. Onların level'ı yüksek ve zor kasılıyor. Bunları iki park yapıyorsun, mutlu oluyor lavuklar. Yes. Hangi gürültü lan? Tamam. Bunun vakti gelmişti ya. İmar değişimi yapıldı. Artık oralara market yapılmayacak. Ekmek almak isteyen arabayla gitsin. Şurası neden yani sadece tramvayın geçebilmesi ve diğer iletişim sağlansın diye yapılan yer bu kadar sorun harbiden çıkarmazdı yani ve çıkarıyor şu an şaka gibi. İnternetim de gitti, çok güzel. Az önce ayağımla internetimi kopardım. Allah Allah. Ev alev.
Polis yine bir yerlere gidiyor. Millet takılıyor, boş yapıyor. Ama ben of çok güzel lan şu görüntü. Onu bir daha bir daha izlerim ben onu. Bu upgrade yok, bu yanındaki upgrade'ledi kendini, çok güzel. Ama yıkılacak siz. Siz yıkılmıyorsunuz pardon. Kentteki lise öğrencisi sınır şu an. İstesem arttırırım ama yapmayacağım. Çok eğitim almasınlar, alamasınlar daha doğrusu. Çünkü sıçıyor sonra. Hadi kanka kimse yok, siktir git. Heh. Sokacağım şu yapay zeka AI da mal mıdır nedir ya? Yok be kardeşim kimse. Aa yeter ya. Gerildim bak. Neyse ben fazla gerildim aga. Güzel ya, şehir devam ediyor. Ben salıyorum sikerle. Kahvem bitti zaten. Kokusu da çok komik. Neyse hadi. Yallah, çok güzel şarkı bu arada bak.